Eyes.
Tamam abi support'um. Ben de onu bir
Tamam. Gördüm Mirado'yu.
Konuşma. Aynen. Hayır.
Rozayla açılıyor. Geldi.
İyisin.
Hele.
Can dönüyorum.
Hayır. Kit basıyorum. Can yok abi.
En az iki bunlar.
Çok iyi.
Onun da canı yok.
Hayır. Gelemedim. Geliyorum.
Tarafta yukarı mı çıktı bu? Yo,
Lan canı yok, canı yok abi, canı yok.
Kapalı konuşuyor ama haberi yok.
Çok iyi.
Çakmak çakacak mı?
Biri de burada.
İçerideler ya. Ya. Dur oğlum dur.
Bir canı var. Kur'an çarpsın bir canı var.
Nerede adam?
I'm recalling a teammate.
Şu maksimum 3 ya da 4 birine iyi vurdum. Kaç kişi uçacağız daha?
Vurursun. Altına bunu istiyorum. Bunlar gelmedi.
Canım yok.
Orada bombanın içerisinde bulaşmadan kendini çektim.
Kaldırmış.
Ya.
Ya.
Bir yelek buldum.
Devam et devam et.
Boş.
Bunda kelebek var.
Oo, ben öldüm ki.
Burada canı yok.
Düşman görüldü.
O bunun arkadaşı da var. O da baygın.
Burada.
Dur nerede?
Geliyor. Geldi. Son ikisi var ya. Gel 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 gel. Gel.
Bu araba. Araç. Bunda oyun yok artık.
Help! Victory belongs to us.
İki baygın.
Abi arka vuruyor.
Şimdi arkanda.
Nasıl bayılmadın sen ya? Biri yandı.
Arabayla dolaşacağım ben.
Biri öldü.
Uf, ben bombaya patladım. Tamam, ben kendimi kaldırıyorum. Kendimi kaldırıyorum.
Masum dolan, Masum durma dolan.
Sıkıntı yok.
Geliyorlar, durma dolan.
Burada. Buraya geri dönüyor.
Aynen. İki baygın.
Abi arka vuruyor.
Şimdi arkanda.
Nasıl bayılmadın sen ya? Biri yandı.
Arabayla dolaşacağım ben.
Biri öldü.
Uf, ben bombaya patladım. Tamam, ben kendimi kaldırıyorum. Kendimi kaldırıyorum.
Masum dolan, Masum durma dolan.
Sıkıntı yok.
Geliyorlar, durma dolan.
Burada. Buraya geri dönüyor.
Aynen.